Benim çok sevdiğim bir argo sözcüğün köküne gidiyoruz. Avanta. Biz bugün emek verilmeden elde edilen kazanç anlamında kullanıyoruz. Ama işin kökeninde biraz farklı bir anlamı var. İtalyancadan almışız. Zaten sözcüğü söylediğinizde İtalyanca tınlıyor. Avanta. Onun da kökeninde Latince var tabi. Abante şeklinde. Aslında hepsinin özü ante sözcüğü. Ante de önce, önde demek. Abante'den avantare ve avanta olarak İtalyanca'ya geçmiş. Biz de o haliyle almışız. Bu avanta sözcüğünden tabi diğer hangi sözcükler oluşuyor? Avantaj, avans, önden almak ve hatta avantgard. Nedir avantgard? Öncü. Bugün kullandığımız anlamıyla nasıl bir bağlantı olabilir peki? Senden benden önde giden, kestirme yolları bilen, işini bilen anlamında. Avantgardlara yakın, avantacılara uzak olalım.